Eşek demek. Sual. Birine eşek, domuz veya eşek oğlu eşek veya domuz oğlu domuz demek küfürdür diyenler oluyor. Bunlar küfür müdür? Cevap. Bunları söylemek kesinlikle küfür değildir. Bunlardan daha ağırıysa bir kimseye hakaret için kafir demektir. İslam Ahlakı kitabında bir Müslümanı kötülemek için, hakaret için kafir demek küfür olmaz. Kafir olmasını isteyerek söylemek küfürdür. Yani bir Müslümanın kafir olmasını istemek küfürdür. Yoksa kötülemek kastıyla kafir demek küfür olmaz deniyor. Bir insan şakadan ben kafirim dese bile küfre rıza gösterdiği için kafir olur. Ancak kafir olayım ki şu iş şöyledir diye yemin etse kafir olmaz. Çünkü saadet-i ebediyede küfre sebep olan şeyleri yemin niyetiyle söylerse kafir olmaz, yemin etmiş olur deniyor. Demek ki birisine hakaret etmek, yani onu kötülemek için kafir demek küfür olmadığı gibi, domuzun teki, cahilin biri gibi sözler söylemek de küfür olmaz. Ama hakiki bir alime cahil demek veya başka bir sözle hakaret etmek küfür olur. Bu, alimin şahsına değil, ilmine hakarettir. Mesela İmam-ı Azam Hazretlerine hakaret eden kimse, alacak verecek davasından veya şahsi bir düşmanlıktan dolayı değil, ilminden dolayı hakaret ettiği için kafir oluyor. Hakiki bir alime ahmak, cahil, domuz, eşek diyen tazir olunur. Hakaret ederek söylerse kafir olur. İmam-ı Muhammed buyuruyor ki, küfre sebep olan her sözü söylemek de böyle küfür olur. İlme ve alimlere hakaret eden kafir olur. Demek ki bir Müslümana eşek, domuz, köpek, maymun, öküz, ayı, yılan, akrep veya bunların oğlu demek, mesela öküz oğlu öküz, ayı oğlu ayı gibi sözler söylemek küfür değildir. Alimin ilmine hakaret için söylenirse küfür olur. Alime başka sebeplerle hakaret etmek küfür olmaz. Fakat alacağını vermeyen veya kendine zarar veren, çoluğunu çocuğunu döven bir alime böyle dünyevi bir sebeple sövüp saymak küfür olmaz.